Mehmet Tezkan, şortla konsere giden başbakanımız olsaydı. Çayınızı içtiniz mi? Kahvaltınızı yapabildiniz mi? Sabah kahvenizi yudumladınız mı? Yoksa nerede o günler diyenlerden misiniz? Sabah karanlığında yola koyulanlardan mısınız? İşçi misiniz? Memur musunuz? Esnaf mısınız? İşsiz misiniz? İş insanı mısınız bilemem. Ama hepinize bir sorum var. Bu satırları nerede nasıl okuduysanız derin bir soluk alın, önce meseleyi anlatayım. Finlandiya Başbakanı Marin'in ülkesinde düzenlenen rock festivaline deri ceket, kot şort ve ayağına bot çekerek gitmesi büyük alkış aldı. O festival ki bin dokuz yüz yetmişli yıllardan kalma. Finlandiya'nın en eski festivali. Başbakan sosyal medya hesabından şu kendi fotoğrafını yayınlamış. Tatil bugün başladı. İstikamet Turku ve Ruisrock demiş. Hemen şu notu düşeyim. Eleştirenler oldu. Pandeminin baş gösterdiği günlerde bu festivale katılman, maskesiz saatlerce dans etmen doğru değildi diyenler çıktı. O da özür diledi. Mesele bu değil. Mesele şu. Başbakan deri ceket, kot şortla bugün tatil günüm diyerek hayatını yaşayabiliyor. Bu çok normal karşılanıyor. Başbakan oldu diye, siyasetçi oldu diye farklı yaşaması gerekmiyor. Canı rock festivaline mi gitmek istiyor? Gidiyor. Canı şort giymek mi istedi? Giyiyor. Canı sabaha kadar dans etmek mi istedi? Ediyor. Canı bira mı içmek istedi? İçiyor. Bizde bırakın ülkeyi yöneten kişiyi, bırakın ana muhalefet liderini, bırakın parti başkanını, bırakın belediye başkanını, bırakın siyasetçiyi, içlerinden birini denize girerken gördünüz mü? Mayolu, hafazan Allah. Bizde siyasetçiler laciler içindedir. Halkın içinden geldiklerini söylerler ama halk gibi davranmazlar. Siz hiç Tayyip Erdoğan'ı denize girerken gördünüz mü? Erdoğan Okluk Koyu'na gidince bölgeye karadan, havadan, denizden ulaşmayı kapatıyorlar. Niye? Biri Tayyip Bey'in mayolu fotoğrafını çeker diye. Ayıp mı? Yo. Sadece Tayyip Bey sakınmıyor, tüm siyasetçiler de aynı kafada. A K P'lisi de, C H P'lisi de, İyi Partilisi de, M H P'si de, solcusu da sağcısı da, devrimcisi de muhafazakarı da. Demirel, Tuzla'daki yazlığında üstü çıplak gezinirken fotoğrafının çekildiğini anlayınca göğüslerini kapatmıştı. Ecevit, en sevdiğim, hasret duyduğum tek şey denize girmek ama yirmi yıldır ayağımı sokmadım diye dert yanmıştı. Bu konuda en rahat iki lider tanırım, Özal ve Baykal. Ne yazık ki bu ülkede siyasetçinin halk gibi davranması ayıplanır. Koskoca vekil oldu, koskoca bakan oldu, koskoca başbakan oldu, hala mı mayo giyip denize giriyor, hala mı piknik yapıyor diye küçümsenir. Siyasetçi de mecburen erkekse takım elbiseyle, kadınsa tayyörle kısıtlanmış hayat sürer.
Hatırlar mısınız bilmem, iki bin on beş yılıydı. H D P milletvekili Dengi Yılmaz'ın kadın arkadaşıyla kumsalda mayoyla bira içerken fotoğrafı yayınlandı diye siyasi hayatı bitti. Daha doğrusu bitirildi. Dönelim yazının başındaki temel soruya, temel meseleye. Finlandiya'da kişi başına düşen gelir kırk bin dolar. Türkiye'de sekiz bin doların biraz altında. Yanıt verilmesi gereken soru şu. Finlandiya'nın otuz yedi yaşındaki başbakanı kot şort ve deri ceketle rock festivaline gidebildiği için mi o ülkede kişi başına düşen gelir kırk bin dolar? Yoksa o ülkede kişi başına düşen gelir kırk bin dolar olduğu için mi genç başbakan kot şort giyme cesareti gösterip üzerine deri ceket çekip rock konserine gidebiliyor? Vallahi felsefe sorusu değil, hayat sorusu. Yanıtınızı bekliyorum. Mehmet Tezkan.